Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim, çok şükür, elhamdülillah. Şöyle bir güzelliklerle geldim arkadaşlar. Bu harika bir tür, parlak parlak e, yapraklarına bakar mısınız? E, rengine de bakın. Bu değişik bir tür e, buldum. Şöyle e, durmadan hani yanları dola dola e, dolu dolu olacak, çabuk çuvalan, hani serada öyle dediler. E, çabuk çabuk böyle uç uç verip e, çuvalan, saksı dolu olan bir tür arkadaşlar. Şöyle e, yaprağı da yağlı begonyalar gibi yağlı duracak. Şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Şuna bakın. Çok güzel bir tür. E, burada ismi de yazılı. Şimdi ismini şöyle çevireyim bunu. Tabii ki e, ismi değişik bir isim. Hani okuyabilsem, hani şurada yazıyor bakın arkadaşlar. Eee Geçiunatrus mu neydi? Şöyle yo, bakın Gulo resim de çekebilirsiniz, kendiniz okursunuz <laughs> arkadaşlar. Geogemanitus Geogemanitus mu öyle bir şeymiş arkadaşlar. Hani internetten araştırmanız için bunu hani şeyini yazıyorum. G G M Tirus mu öyle bir şey <laughs> arkadaşlar. Ee, çok zor bunu okumak. Uzundan uzun bir ismi varmış bu güzelliğimizi. Hmm, öyle arkadaşlar. Ee, şöyle saksı dolu. Bu ikisini daha ayırmadım. Ayırmadan alacak arkadaşlarımız var. O yüzden iki tane saksıyı hiç ayırmadım arkadaşlar. Şöyle. Ee, bu altı yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle bu haliyle. Ama kendisi gerçekten çok muhteşem bir parlak yaprağıyla, rengi de çok hoş. Ortasına bakın, böyle kırmızı gibi böyle çizgisi var. Öyle arkadaşlar, şuna bakın. Şöyle çok güzel bir çizgisi var böyle. Şöyle parlak parlak, sanki e, şöyle yağlanmış gibi duruyor arkadaşlar. Kendi yapımı öyledir bunu. Böyle bir türümüz altı yüz elli T L, saksı dolu dolu. Sonra arkadaşlar şöyle bir aglenomadan yine getirdim.
Şöyle e, küçük boyut e, şöyle beş yüz elli T L. Bir tane de büyük boyutum var. Yanında iki üç yavrusu var arkadaşlar. altı yüz elli T L. Oh, e, şimdi frezyalar arkadaş, o kadar isterdim frezyam olmasını. Bir arkadaştan e, soğanlarını almıştım. Çıkmadı değil, çıktı ama çok hani şöyle nohut gibi böyle şu kadarcık soğan olduğu için e, öyle büyük şey olmadılar. E, kendi kendiliğine kaybolup gitti. Çıktı, öyle oldu ama bu görünce çok mutlu oldum. Çok sevindim arkadaşlar. E, soğanlı turbu arkadaşlar. Şöyle e, yıldan yıla böyle çok hani şey olarak çıkıyor. Çok güzel çiçeği var. Şurada açmış olanını göstereyim arkadaşlar. Çok güzel, çok çok hoşuma gitti. Sonra o seri rengi var ve böyle rengi var arkadaşlar. Şuna bakın. Çok tatlı. Hemen kendime de ayırdım arkadaşlar. İki renginden de çok istiyordum. Ee, şurada şu turuncumuzdan tek kaldı. Hepsi satıldı arkadaşlar. Onu da kaçırmayın. Sonra arkadaşlar bunlar e, yüz elli T L'den arkadaşlar şunlar. Çok güzel, iyi. Bir soğandan e, bazıları iki şöyle iki e, dal vermiş. Bazıları tek vermiş. Öyle arkadaşlar. Bunun yaprakları biraz genişliymiş. Bu renklinin. E, bununki biraz inceliymiş şöyle. Ama çok güzeller arkadaşlar. Şöyle tomurcuklarına bakar mısınız? Sizin evinizde de çok güzel güzel açmışını görürsünüz alırsanız arkadaşlar. Sonra lale soğanlarından getirdim arkadaşlar. Lale soğanları şöyle renkleri kırmızı, beyaz, pembe, e, şurada sarı. E, dört renk var. E, belki de hani serada dediler, belki de hani e, geldiği yerde karışmış olabilir ama e, bizim de içinde böyle renkleri olarak geldi dediler. Hani bir yanlışlık olur mu diye sorduğumda öyle dediler. Hani bir iki karışmış olabilir. Hani biz de kesin bu öyle çıkar böyle çıkar diyemiyoruz ama böyle bir dört rengimiz var. Ayrı ayrı koymuşlar. Hani e, bir anda şey olmuş, karışmış olabilir diye önceden de hani şey yaptılar. Belki öyle olabilir. Öyle arkadaşlar. Kırmızı, sarı, pembe, Beyaz. Dört rengimiz var. Sonra şu gübreden bir arkadaş istemişti. Ona getirmişken yine iki tane aldım. Gübreden isteyen varsa yüz T L'den arkadaşlar. Şöyle çok almadım. Şu iki tane fazla aldım. Bir arkadaşa ayırdım. Ee, yine kimlerdir istemişti. O zaman kalmamıştı. Öyle. Bunu arkadaşlar toprağa şöyle üzerine koyacaksınız. Her suladiğinizde yavaş yavaştan beslendiriyor. Hani zarar vermeden, yavaş beslendirici derken hani zarar vermeden e, besleniyor bu çiçekler. Serada hep bundan kullanıyorlar. Ben her zaman görüyordum. Çiçek altlarında böyle bir kaşık dökülmüş duruyordu. E, su verdikçe bunlar e, yavaş yavaş eriyerek onları besliyor arkadaşlar. Öyle e, frezalarımız e, yüz elli T L'den arkadaşlar. Sonra şöyle bir e, kaplumbağa menekşesi getirdim arkadaşlar. E, şu iki yüz T L, şu yüz elli T L arkadaşlar. E, çoğunu yani kök ayrımı yapayım derken e, köksüz oldular. Onları üretime koydum. E, üretimden hani köklendikten sonra yine satışa koyarım inşallah. Bu ikisi böyle köklü. Şurada da var arkadaşlar orada. O tarafta da bir tane köklüm var. Şöyle. Bu da şöyle yüz T L arkadaşlar. yüz T L, yüz elli T L, iki yüz T L'li var şu anda elimde. Ama rengini bilmiyorum arkadaşlar. Hangi renk açacak? Bunu üzerinde çiçeği yoktu. Böyle arkadaşlar. Şurada şöyle bir dua çiçeğim var. Bu üç yüz T L arkadaşlar. Ee, şurada e, aglenomalar var. Aglenoma yeşilden şöyle iki gövdeli bakın. Bu üç yüz T L. Şu altı yüz elli T L. Şu da e, dört yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle. E, sonra bu yeni gelenden e, kök ayrımı yaptım. Bakın böyle böyle e, yanlardan e, şöyle uzun uzun içinde e, damarları var. Şöyle şöyle bir sürü böyle çıkıyor. Yaprakları dolu dolu, dolu oluyor. Ben bunları kök ayrımı yaptım. Kök ayrım isteyen arkadaşlara şuna bakın. Şu yaprağı güzelliğine bakar mısınız? Şuna bakın. Şöyle. E, bu iki yüz T L arkadaşlar. E, şu da bakın. Yok, bu iki yüz T L arkadaşlar. Bu bayağı dallı iki yüz elli T L. Şöyle. Bu iki yüz. Şöyle bakın. iki yüz, iki yüz elli T L. Şurada da iki yüzlüğüm var.
Şöyle. Şuradan da bir yaprağı çıkıyor. Şöyle arkadaşlar. Hani bir saksıdan üç kök e, bölebildim. Hani daha da bölse olurdu ama e, öyle alan kişine de böyle çiçek gibi böyle gözüksün istedim. E, çabuk büyüyen de türmüş bu arkadaşlar. Yapraklarını böyle sert yaprağı, kalın böyle. Bakın şöyle plastik gibi duruyor. Çok güzel bir tür arkadaşlar. Şöyle. Bakın kalın şöyle öyle arkadaşlar. Fiyatlarını verdim. Şimdi bu aglaonemamız dediğim gibi şöyle buradan e, bir dal vermiş ve burada yanında iki tane yavru var arkadaşlar. Beyaz gövdeli bu da e, bu da altı yüz elli T L arkadaşlar şöyle. E, şurada da var bir turum, aglaonema turu bu arkadaşlar. Bu da yedi yüz elli T L. Ee, şurada bu da üç yüz T L. Ee, burada galatyalar var arkadaşlar. Ee, iki yüz iki yüz elli T L'likler var. Ee, şurada iki yüz T L'liğim var. Şöyle. Yok, bu iki yüz elli T L'lik. iki yüz T L'lik satıldı, evet. Şöyle iki yüz elli T L. Ee, şu iki yüz T L. Bundan bir tane daha var. iki yüz elli T L. iki yüz iki yüz elli T L'li var. Şurada iki yüz elli T L. Şu yüz T L. Şunlar yüz elli T L arkadaşlar. Marantamız var. üç yüz elli T L. Şu iki yüz T L. iki yüz elli T L. Ee, şunlar var yüz elli T L'den. Ee, burada bir tane zeytin yapraklım var. üç yüz elli T L. Şunlar yeni gelen yapraklar arkadaşlar. Daha yumuşaklar. Şöyle. Şu da yeni yeni gelen yapraklar. Yumuşak oluyorlar. Şöyle. Ee, burada aglenomalar yedi yüz elli T L. Ee, şu beş yüz elli T L iki yapraklı. Şöyle bunları söyledim. altı yüz elli T L. Arkadaşlar laleleri he, fiyatını söyledim mi söylemedim mi? Bunların bir soğanı elli T L'den arkadaşlar. Şöyle.
Şuradan bunları filiz çıkmaya başlamış bakın. Şöyle. E, gittiğim seradan almak isteyen bir türünüz varsa söyleyin arkadaşlar. Çünkü bir arkadaşın siparişi var. Onu almaya gitmişken e, siparişlerinizi getireyim. Çünkü biraz uzak. Bana uzak geliyor. Bayağı şey oluyorum. Bu yüzden e, gitmişken e, getireyim. Sonradan yine isterseniz sonra tekrar yine bir çiçek için, hani tek bir çiçek için gidemem. O yüzden e, siparişiniz varsa e, sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. E, şunlar da iki yüz elli T L'den dua çiçekleri arkadaşlar. Yok bunlar evet iki yüz elli T L. Kendi kafamda karıştı arkadaşlar. Şu bir kim var iki yüz elli T L. E, şunlar iki yüz iki yüz elli T L turları var. Boyutuna göre arkadaşlar. Hmm, yine ne vardı? Şöyle geçeyim. Ee, bayağı aralıkta şey. Dün e, iyi ki serayı çekmiştim. E, dün misafirim vardı. E, misafirlerle ilgilenirken video çekemedim başka. Hemen serayı paylaştım. Siz de serayı gezmiş olun diye arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Burada arkadaşların ayırdığımız çiçekleri şurada şöyle bir turda var arkadaşlar. Almak isteyen varsa yüz seksen T L. Şurada bu beyaz açmaya başladı arkadaşlar. Şuna bakın. Bunu Sevim ablacığım salı günü gittiğimde alacağım. Kırmızısını. Şöyle arkadaşlar kendime de ayırdım bu güzellikleri iki renkten. Şöyle bu renginde açınca paylaşırım sizlere. Her açtığında videolarda olur inşallah. Burada arkadaşların çiçekleri, bazı arkadaşlar ödemesini yapanlar var. Onlarınkini göndereceğim. Pazartesi inşallah. Bunu Nuran Hanım elden götürecek. Burası Seyma Hanım'ınki. Bu Esma Hanım'ınki. Arkadaşlar e, seradan getirttirdikten sonra kesinlikle kesinlikle ipla, iptal etmem. E, Çünkü onu siz sipariş ettiğiniz için getiriyorum. Ee, öyle kabul edemem. Hani benim çiçeğimden alıp bazen onu değil bunu alsam olur mu yapıyorsunuz bazen. Sonra getirtip de bazen ay kusura bakma e, alamayacağım dediğiniz zaman hani çok hani ne bileyim ayıp oluyor gibi. Ben hani bir şey demiyorum öyle bir kişilere. Bazen bir ay bekletip de sonra alamayacağım demeye benim yüzüm olmuyor. Bilmiyorum nasıl da öyle bir şey yapabiliyorlar. Ben şaşırıyorum açıkçası. Böyle arkadaşlar, ben diyecek lafım yok öyle yapanlara. Ne diyeyim? Allah e, gönüllerine göre şey yapsın, ne bileyim. E, bilmiyorum artık. Şöyle burada da bir arkadaşımızın aglenoması var. Çok güzel maşallah, istedikleri var. Onlar gelince yanına ekleriz inşallah. Öyle arkadaşlar, şöyle bir güzellikleri göstereyim. Bir zamanlar bunun büyük boyutu vardı, bende satmıştım. Yine yerine elime ol-, olmuşken bir tane kendime de ayırdım arkadaşlar. Çok güzel, çok muhteşem. Gerçekten e, güzel fiyatta aldınız arkadaşlar. Hani beş yüz elli, dört yüz elli dün paylaştım serayı, gördünüz. bin üç yüz elli T L'ydi bu turlar, gördüğünüz gibi. Biraz boyutu büyük olanları bin dokuz yüz elli T L'ydi. İşte öyle arkadaşlar, çok zor, biz de uygun bulmaya çalışıyoruz. Uygun buldukça ee, seviniyoruz, mutlu oluyoruz. Öyle arkadaşlar. Şöyle güzelliklerimi. Selvi Hanım, bana verdiğiniz hediyem çok güzel oluyor. Çok teşekkürlerimi iletiyorum. Her gördüğümde mutlu oluyorum. Allah'ım daha güzellerini size nasip etsin inşallah. Ee, yani arkadaşlar çok çok hediyeler ayrı ve başka oluyor. Öyle arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar olsun. Bu halliklerim çalışıp duruyorlar. Şöyle fısır fısır. Ee, şu da köklense çok mutlu olurdum inşallah. Köklenecektir. Şurada yaprak ee, şöyle bir tane şuradan buruşma buruşma yaprak çıkmış arkadaşlar. Bakın cansız cansız. Öyle arkadaşlar, şu güzelim güzel olduğuna çok mutlu oluyorum. Yeni bir tane yaprak geliyor. Şöyle küçükten büyütmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten şu da çok küçüktü. E, maşallah bu da güzel oldu. Şöyle Şuradan da yaprak gelmeye başladı. Bunu e, bir iki yaprağını arkadaşlara hediye gönderdiğimden sonra e, yeni yaprak verdi bu. Hep aynı duruyordu. Bir saksısı şey olunca yeni toparlanıp güzel oldu. Öyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Her zaman beraber olalım. Birbirimizi severek, birbirimizi üzmeden, kırmadan şu güzelliklerle meşgul olalım. Şu güzelliklerin en iyileri, en iyileri, en güzelleri bizim hepimizin olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sonraki videolara görüşmek üzere.